Yeah.
Merhaba, ben Elif Dede, kırk yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Aslen Trabzonluyum. Bekar bir anneyim. on üç yaşında bir oğlum var. Bu yarışmaya çok konuşmaya değil, konuşulmaya geldim.
Mango bajito. Y yo haciéndome loco. Se me pega despacito. Me despiertan poco a poco. Dice, ahí esto se prendió cuando dijo, vámonos. Estaba esperando esto más que la final de Game of Thrones. Con esa
Hoş geldin Elif Dede.
Hoş buldum. Yaşa gelelim lütfen.
<laughs> Yok.
Öncelikle yaşa gelmek istiyorum.
Şöyle ben gerçekten çok iyi duruyorsun.
Menopoza girmiş bence.
Teşekkür ederim.
Ee, yaş konusunda, söyleme konusunda herhangi bir çekincen var mı?
Gururla söyleyebilirim bence.
Genelde kadınlar söylemezler ama tabii hani bu yaşı taşıdığın tabii ki fizikle bence gururla söylemelisin.
Her zaman öyle zaten, gururla söylüyorum.
Elif Dede kaç yaşında?
kırk yaşındayım.
kırk yaşında. Bir alkış alalım mı maşallah diyelim. Burada on sekizlik çıtırların arasında gerçekten iyi bakmışsın kendine.
Teşekkür ederim.
Peki konseptin nedir?
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyor Elif Dede?
Ee, ben gerçek hayatta make-up artistim. Ee, kendi ürünümü çıkartıyorum. Yani makyaj markamı çıkartıyorum ve onun lansmanındayım. Ee, bir otelin roof katında.
Hı hı.
Ee, iddialı olmak istedim birazcık. Yani bilmiyorum tabii ki jüri <laughs> ne diyecek ama kendimce iddialı olduğumu düşünüyorum.
Peki ben en çok Hakan'ın yorumunu bekliyorum seninle ilgili olarak ama hemen arkadaşlarına dönmek istiyorum. Prenses.
Ee, şöyle bana harness biraz vahşi geliyor. Şu an üstünde çok çok evet onu anladım sus hareketinden ama çok fazla detay var bence.
Öyleyim zaten.
Çanta zaten olmamış, onu sen de farkındasın. Ama acaba sadece birini mi kullansan onlar ayrı ayrı?
Evet, evet.
File de var ya, file detay, orada iki parça detay bana bir tık fazla geldi.
E, çok basic olmak istemedim. Yani mesela bakıyorum şu anda e, sekreter, e, işte normal akşam dışarı çıkarken giyeceğim bir kıyafet bile değil.
S G T.
İş kadınıyım ne
Açıkçası yani o yüzden iddialı olmak zorundayız. Çünkü burası stil yarışması yani.
Bu arada yaşı konusunda ben çok şaşırdım. Ben yirmi dört yaşındayım, o benden genç duruyor.
Teşekkür ederim.
Bebek gibi.
Evet. Hak edenin hakkını verir. <laughs> Tamam, ben oraya bakmayayım.
Mersi.
Peki Elif Dede, heyecanla ben de jüri üyelerimizin yorumlarını merak ediyorum.
Heyecanla bekliyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Tabii ki.
Berbatsın.
Teşekkür ederim.
Berbatsın. Bu kadar.
<laughs> Bitti mi ya? <laughs> Hay Allah.
Yani e, şeyden de kötü müyüm? Hani sekreterden daha mı kötüyüm?
Hiç beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Çok demodesin. Çok.
Ben demode olduğumu düşünmüyorum öncelikle. Kendi yorumumu söyleyebilirim değil mi? Ben demode olduğumu düşünmüyorum. En azından ben çabalamışım diye düşünüyorum. Ee, diğer
Ne o? Bir tane bir tane on beş senelik artık eskimiş bir moda olan harness'ı harness'ı gömleğin üstüne geçirdin.
yani bir tap ve şeyle gelmemişim.
Bu çaba mı oldu?
O bir tane top dediğin, kimin mesela bir tane top dediğin Ay'a mı laf söylüyorsun?
Ee, hayır. Nur.
Nur. Zaten Nur'a da aynı şeyleri söyledim. Sana daha kibar davranmaya çalıştım. Bir avuç yoğurt berbatsın dedim sadece.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir şey diyemeyeceğim. Üstad sizsiniz.
Bu kadar benim.
Elif hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok fazla hareket var üstünde. Çok fazla. Yani şu an sana bakarken yoruluyorum zaten. Ee, o harness son derece demode benim için. Gömlek oradan o şekil olmuş. Eteğin gene çok fazla kısa. Altında şort mu var?
Ee, şey, tenis eteği diyebiliriz.
Ha, okey.
Şort etek, evet.
Raketin nerede?
Ee, fazla kısa.
Evde bıraktım.
Ee, file çorap. Sivri burun beyaz şey.
Sen konuş Aslan'cığım
Şey,
Sivri burun
onu.
arkadan direkt açabiliriz.
Hayır, onu açmayacağım.
Ha, okey. Tamam.
Başka bir şey yapacağım.
Tamam.
asla Ay ve Sisi'nin botu gibi değil. O sivrilik çok basitleştiriyor olayı. Beyaz çizme zaten çok iddialı bir şey. Ee, bir de onun sivri burun olması. Bir de yanında zebra desenli o çanta.
Evet, çantayı gerçekten ben de inanın ki kombine gerçekten yakıştırmıyorum.
Kimden kötü müyüm diye sordum. Sekreter derken Funda'dan kötüsün.
Funda.
E, cevabını verdiler.
Atıyorum orayı görmüyorum. Ee, en azından o harness'ı öyle alıp içine takmak yerine şöyle gömleğinin içine taksaydın böyle bir şeyler ya, ya sonuç sonuca bakıyorum ben.
Yaptım. Aslında yaptım. Evet. Boğuldum ve değiştirdim daha sonra böyle yaptım.
Ben puanımı vereyim sana da sen eve git çalış biraz. Al sana kucak dolusu bir üç.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de aynı şekilde vereceğim. Evet.
Teşekkür ederim.
Elif'te de altı puanla yerini alıyoruz seni. Günün en düşük puanı sende değil.
Aa, alkışlamıyor musunuz arkadaşlar?
Ben alkışlarım seni aşkım.
Tek farkımız benim ceketimin olması.
Pişti. Aynen. Biz birbirimizden tamamen habersiz. Konsept kimi kaybettiğine dön de bir bak istedim deyince biz Elif'le birlikte bu ışıltılı hayatı ben seçtim diyerek ha?
Kimseyi kaybetmedim. Onlar beni kaybetti. Ama yani böyle güzel bir kadınla pişti olmak da benim için gurur verici.
E ben şimdi istiyorum ki döneceğim, yorumlatacağım.
Gerçekten öyle pırıl pırıl.
Hani beni de yorumlayın isteyeceğim. Ee, öyle bir içimden geldi. Ama tabii ki yarışmacı sensin.
Yorumlar bana o yüzden.
Peki hemen e, rakiplerine dönmek istiyorum. Nasıl buldunuz Elif'i?
Ayakkabısını ben de beğenmedim. Böyle bir kombinin altına tek böyle ince bant bir Ayakkabı giyse daha şık olurdu. Mesela deri ceket Elif giymeseydin üstüne ne kombinlerdin? Beni çünkü o ceketin çok rahatsız etti, hiç sevmedim. Yani çok zayıf bir kızsın, güzel bir fiziğin var.
Ceket,
Çok böyle oversize belli de
ceketi
Ceket bence havalı duruyor.
hani böyle çok emanet gibi duruyor.
e, şimdi tabii sen yok ben yine böyle kombinlerdim.
Neyle kombinlerdin? Yine aynı şekilde.
Sen e, hani böyle
Hayır, başka seçeneğin olsa. Mesela.
başka seçeneğim olmazdı. Ben yine bununla kombinler, kombinler çünkü kombinime güveniyorum şu anda. Yani senin e, sen senin tarzınla benim tarzım zaten çok farklı.
Tamam. Merak ettim sadece. Çok farklı.
O yüzden sen bunun üstüne belki çok klasik bir şey giyebilirdin. Ben sporlaştırdım. Saçımı arkaya taramışım.
Ama sporlaştırıp stiletto olmamış spor.
Funda ceket giyerdi.
Ya da küpelerin çok büyük taşlı.
Şimdi elbisem zaten şık.
Funda,
Üstündekini giyeceğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Pardon.
Funda sen evde kalmış bir görümce misin? Erkek kardeşin var mı?
Hayır ama. Yok hayır, iki kızız.
Ha.
Ablam ve ben.
Evde kalan sen misin peki?
Evet ama e, evlenmemek bir yaşam tercih şeklidir bu arada. Evde kalmak diye bir şey yok.
Ama insanın ruhuna bazı arazları oluyor evlenmemenin.
Ben evde kalmak istedim.
Sen tam evde kalmış görümce.
Yok bana layık biri yok hocam ya. Yok bana layık biri yok.
Ama koca arıyormuş, öyle duydum.
Olsa elli kere evlenirim.
Oo. Evet.
Bir sürü insan istedi.
<laughs> Hatta adı çıkmış galiba.
Ama ben istemiyorum.
Seninle doktorlar, mühendisler istedi. Kimse istemedi.
Çok seviyorum.
Bir dakika, bir dakika, ne olmuş?
Burada bir havadis var.
Koca arıyormuş.
Biri bir laf soktu galiba.
Kim koca arıyormuş?
Funda.
Aa!
Kendisi dedi, ben demiyorum.
O başka bir program hayatım ama.
İsmi çıkmış.
Bir dakika, bir dakika, neymiş?
O farklı bir program.
Aşkım ben senin gibi bir hafta önce ayrıldığım sevgilimin üstüne başkasını sevecek bir kalbim yok ondandır.
Nasıl ya? Bir hafta değil, bir ay dedim ya.
Ama sen de koca arıyormuşsun. Kaç yaşına gelmişsin?
Funda patladın işte.
Adın çıkmış.
Ay seni patlattı.
Kendisi söyledi.
Ay Allah aşkına koca arasam canım evlilik programında olurum, moda programında değil. Anladın mı? Bir hafta önce sevgilinden ayrılıp ben şu an başka birini
İşte ay geri döndü.
Ben koca aramıyorum ama tabii ki yapacağım sevgili.
seviyorum şeklinde bir kalbim yok, kusura bakma.
Tabii ki yapacağım.
Herkese veremiyorum o kalbi.
İstersem her gün değiştiririm. Ben senin gibi kaç yaşıma gelmişim, koca arayabilirim. Adım çıkmadı en azından. Sen kendi ağzınla söyledin.
Ben mi koca arıyormuşum?
Adım çıktı, koca arıyorum diye falan diye.
Canım o zaman evlilik programına giderdim.
Şaka yapıyorsun. Bir de buna övünüyorsun üstesine.
Bu nereden çıktı? Ay sen bu bilgiye nereden sahipsin?
Şu an gerçekten çok hadsizlik mi yapıyor, bana mı öyle geliyor? Çünkü en sinirlendiğim şey şu an. Bakın bu düne dönecek yani.
Kendisi orada biriyle, kulisteki biriyle konuşuyorlardı. İşte adım çıktı, hatta koca arıyorum diye falan filan. Ben de dedim ki, bak Fundacığım yanımda düşmanın var, böyle konuşma dedim.
Ay size söyleyeyim söyleyeyim.
O da dedi ki, sen benim düşmanım olamazsın.
Yani beyni o kadar ufak ki biriktirdiği şeylere bakın. Boyu kadar beyni var. Bir programa katıldım ben. Bana bilgi yarışması, yani yapımın adını vermek istemiyorum.
Senin de.
Bana bilgi yarışması dendi. Tamam annemle biz gittik görüşmeye. Hala bilgi yarışması bu arada. Ondan sonra bir baktık karşımızda Mehmet Ali Erbil. Ondan sonra on tane kız. İşte asansörden <laughs> erkek iniyor. Beğenirsen onunla çaya yemeğe çıkıyorsun. Zaten program tutmadı. Şimdi
Pro- böyle
Böyle bir
bizim ama
program mı vardı?
program var mıydı?
tabii
Senin
Ne?
sonra Bay J son.
yüzünden tutmadı. Alın bunu. <laughs>
Sonra Bay J sundu. Bay J sunmaya başladı.
Ee, sen oraya bilgi yarışması diye mi gittin?
Her şeyi bırak. Mehmet Ali Erbil Sence bilgi yarışması sunuyor olabilir mi?
Ama o zaman küçüktüm ben yani. Şimdi çok kurnazım ama o
Ben hiç inanmadım.
Kız küçüklüğünde küçüklüğünde pirinç
zaman o kadar değildim. Bir de ben o zaman...
Bir şey
tanesi değildin herhalde.
Hayır siz bombayı bilmiyorsunuz.
söyleyebilir miyim?
Şimdi Amasya'da benim hem annem Amasyalı hem babam Amasyalı. Amasya'da da çok...
Kabul et koca aradığını.
Bakın ya anlatacağım onun dediğini.
Ay, üst üste konuşursanız hiçbirimizin konuştuğu yayınlanmayacak. Başkası konuşurken susmayı bir bil. Çünkü söylediğin boşa gitsin istemiyorum.
Asıl bombaya bakın Aslan Hanım. Biz annem de Amasyalı, babam da Amasyalı.
Tamam mı? Bekle.
Evet.
Amasya'da da çok genişiz ve bütün şöyle söyleyeyim, herkes hayatını Amasya'da hem televizyon karşısında geçiriyor dönem. Şimdi bunlar beni görüyorlar Star T V'de. E on tane kız, adamın biri iniyor, böyle post böyle post, kızlar beğeniyor beğenmiyor. Ben de orada böyle kel amcişkolar falan vardı, onlara sallıyorum. Ay hayallerimle erkeği işte hep kel bir amcişkoyla gezmek istiyorum. Vesaire, bunu Amasya'dakiler izle. Sonra benim annem de herkes tanıyor, Kezban adı. Çıktı mı bu sefer? Anam Kezban'ın kızı koca arıyor.
Neye güleceğimi şaşırdım.
Ev arıyorlar, böyle yapıyorlar.
Peki şunu cevapla. Bunun bir, şimdi sen herhalde TÜBİTAK ödüllüsün ki bilgi yarışmasına gittin.
Kaç tane görücü çıktı?
Ee, gittiğin yarışma bilgi yarışması değil. Neden terk etmiyorsun orayı?
Sözleşme var. Ben hani bu kadar bilmiyordum.
Kızım,
Öyle saçma bir tongaya düştüm
Böyle bir yarışmada
sen
ki.
sözleşmenin gerçek olduğunu
gerçekten evde kalmış bir görümcesin.
Vallahi çok aptaldım ya. Bakmayın şimdi bu kadar kurnaz olduğuma yani.
<laughs> Bugün Allah'tan çok iyisin.
Sözleşmeyi imzaladın, yarışmanın ne olduğunu bilmiyorsun.
Zaten şöyle bir şey var. Yarışma tutmadı.
Tuzağa düşmüş.
Hayır bir de şöyle bir şey vardı.
<laughs> Tuzak.
Ben o zaman çok açık giyinmiyordum. Yani çok açık giyinemiyordum.
Bizim günahımız ne?
Efendim?
Bizim günahımız ne?
Yani çok arkadaşlar gibi açmıyorum yani edepli açıyorum.
Kim gibi mesela? Kim gibi?
Konuştukça batıyor.
Şöyle bir şey var, biz oraya gittik.
Kim mesela? Çok açan kim?
Yani ay giyinmiyor bana göre.
Funda değişik bir şey giymiyor ki zaten.
Dünkü kıyafeti çok yani uçtu.
Ceket pantolon.
Ay sence çıplak mı şu an?
Evde kalmış gibi giyinmiyorum yüzünden babaanne.
Bana göre çıplak yani.
Ay çıplakmışsın.
Yani en azından hani ben şey kafasındayım. Üstü kapatıyorsan evet alt açabilirsin. Alt, alt kapalıysa üst dekolte.
E senin çatalını anneannem Ordu'dan görüyor.
<laughs> Bu kadar açıyorum ama en azından bir yerden de açayım yani.
Ay aç Allah aşkına, dün geldin her yerin
Ama bir şey
Ay sana
kırmızı kırmızı şey.
söyleyeceğim.
çıplak dedi.
Okeysin bugün.
Yani onunla muhatap olmak istemiyorum.
Ay benim, benim kurulu bebeğim konuş.
Ay teşekkür ederim.
Çok
Ben ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani koca aramıyorum kısacası.
Hiç inanmadım. Çünkü Funda o kadar konuşuyor ki asla detayını öğrenmeden böyle bir işe kalkışmaz.
çok konuşuyor, boş konuşuyor.
Bizim başımızın etini yiyor. Konsept veriyor Funda böyle. Ay bu ne, ne demek şimdi? Ben şimdi ne giyeceğim? Asla
Gerçek.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
öyle bir imza atmaz. Kendisini yani kesseler Funda'yı öyle bir imza atmaz. Hiç inanmadım. Sen bence bile bile gittin.
Ablam tatlım bak yorum geldi.
Bir şey söylemek istiyorum ben de.
Kaç yaşındaydın?
Herkesin oraya gittiğimde ben yirmi bir yaşındaydım ve ben yirmi üç yirmi dört yaşında bile akşam, hani sen diyorsun ya ben şatolarda büyüdüm, arkadaşım yok.
Sen hiç bu kadar konuşmuyor muydun? Evet. Evet.
Ben de yirmi üç yirmi dört yaşından sonra akşam dışarı çıkmayı, işte bir yirmi beş yaşında ilk defa gece kulübüne gitmeyi.
yirmi üç yirmi dört yaşından sonra bu kadar konuşmaya başladım peki?
Aydan üç dört yaş büyükmüşsün.
Oraya gittiğinde. Ay sen nereye geldiğini bilmeden mi imzaladın?
Hayır.
Ama kimse öyle bir şey
Okuyarak imzaladım.
Nesille benim nesilim kusura bakmayın bence yani çatıştırmayın
yapmaz.
Sen bizim
bile. Onlar
Bence
neslimize salak mı
yani o
bu yorumu
diyorsun?
yaş grubu şu an çok zeki ve çok akıllı.
yapıyorsan benim yaşıma asla laf edebilecek
Bizi cebinden
Ha, biz salak mıyız?
bir insan değilsin.
çıkarır yani.
Biz, biz, biz salak mıyız?
Valla ben salaktım.
Bence itiraf et. Bile bile gittin. Sen erkek indirdiler
Evet, kocarımaya gittim.
Canım
Çık
asansörden.
sence ben yirmi
hayatım
Bile bile gitti.
dört yaşında, üniversite mezunu yirmi dört yaşında
söyle. Koca arıyorum ne var?
Sen iki üniversite okumadın
Yaşım gelmiş
kendini
mı?
zaten evlen.
geliştirmiş bir insan olarak koca arayacak kadar bir kere çirkin ya da bakımsız bir kadın değilim.
Seni kandırdılar, sen de dava açmadın.
Kendin dedin ama bugün.
Beni kimse inandıramaz. O an orada olmam lazımdı.
E keşke olsaydı.
Gerçekten inanmam.
Bir saniye.
Ben yalancı değilim şu an, yalancıymışım gibi lanse ediyorsun, hoş değil yani.
Funda bir saniye. Funda, koca arayanlar çirkin mi? Ya da eğitimsiz mi?
Hayır yani öyle biliyor ki yirmi dört yaşında.
Hayır, şu anda çok e, o kadar genel bir cümle kurdun ki herkese gidiyor ucu.
Ama genelledim ya, yirmi dört yaşında gencecik bir kız.
Kusura bakma, dünya güzeli olup kusursuz olup da program program gezmezsin koca bulacağım diye. Orada bir, bir şey vardır yani.
Göm sen beni ya. Vallahi göm.
Doğru bir şey söyledin diyorum.
Hayır bakın diyorum ki gene aynısını söylüyorum. Şimdi gene bana aynısını diyor işte koca aramış şu. Sap saçma bir program bu bir. İkincisi evlenmeyi ben istemiyorum. İstesem zaten Allah'a şükür şu an hani koca bulabilecek bir güzelliğim de var, kültürüm de var. Kendi ayaklarımın üzerinde de duruyorum. Benim böyle bir arantım yok ama sen böyle o kadar küçük beyninle bana laf sokmaya çalışıyorsun.
Ay, serumcu çağırabiliyor muyuz?
Seni de göreceğiz ay. Ben senin gibi yani sosyal medyalarda...
Hakaret etmeyelim. Funda, hakaret yok. Hakaret yok Funda. Dün bir, bugün iki.
Ben koca arıyorum çünkü o kadar böyle hiç kimseyi bu yaşıma kadar bulamadım.
Aferin sana, doğruyu söyle.
Hiç böyle aşk yaşamadım, kimse beni sevmedi. Ben koca arıyorum, konu kapansın, okey? Böyle girersiniz koca arayan yarışmacımız.
İnsanlar eksikliklerini bazen dalgaya vurarak söylerlermiş Fundacığım.
Tamam, kapatıyorum. Hemen gel. Elif dön. Jüri üyelerimizin karşısına geç.
Jenny sizden daha şık.
Ben sadece bir şey söylemek istiyorum.
Jenny daha şık hepinizden. Değil mi?
Bu ne zaman geldi ya? Hoş geldin.
O hep burada.
Hiç de sesini çıkarmıyor. Bu nasıl bir eğitim?
Her gün ben de her gün ben de Jenny'e konsepte göre kombin yapacağım. Bakayım hangisi daha şık.
Hadi. Hiç şüphemiz yok, o da aşık olacaktır.
Senin belden üstünü kesiyorum. Çok iyi görüyorum.
Evet.
Büyük fotoğrafa bakıyorum, korkunç görünüyorsun. O ayakkabıyı o o şekilde kombinleyemezsin. Asla kombinleyemezsin. Şimdi bu <clears throat> haç küpeleri takan, o deri ceket daha böyle rocker duruyorsun sen. Sen orada dizüstü çizme giymelisin. Sen çivi topuk giyersin bunun altına. Canım elbiseyi yok etmişsin. Dizüstü çizme bulamadıysan siyah jean'in de mi yok? Yok mu siyah jean'in?
Kesme anlamında mı?
Siyah jean'in var mı yok mu?
Var.
Jean pantolon olarak giyersin.
Anladın mı? Üzerine onu giyersin uzun.
Hmm.
Tek tarafından böyle bir yırtmaç açarsın. Daha rocker bir şey yapmış olursun. Lütfen bu elbiseyi bir de benim söylediğim gibi kombinle gel.
Söz.
Tamam mı?
Söz.
Ve asla bir kere daha giymiş gibi puanlamayalım. Senden de rica ediyorum.
Okey.
Yine bu ceketi, yine bu.
Söz.
Bir kere senin saç rengin korkunç.
Aynı şey diyecektim.
Derhal, derhal. Bence iki üç parmak, evet, kötü bir
Röfle mi deniyor ona? Bir şeyde yanlışlık var.
Kendi rengim, e, normalde hiç boya yok saçımda.
röfle yani.
Sadece sarılar var uçlarda.
Heh, işte onlar yanlış zaten.
Benim yok yok dip rengi, dip rengim.
Kendi rengin olmuyor işte o. Kendi rengi dediğin kahverengi. Dibinin renginde olmak zorundasın sen. Bak
Hmm.
Yürürken ben de dikkat ettim.
sen çok güzel. Ben seni Gül Gölge'ye çok benzettim başvurularda. Bence çok güzel bir kadındır Gül.
Teşekkür ederim.
Ama sen buraya geldiğinde benim için fiyaskosun. Bu saçtan derhal kurtul. Bu şık bir saç değil.
Renk.
Bu, bu çok avam ve çok alaturka bir saç.
Düz renk mi olmalı diyorsunuz?
Tabii ki dibinin renginde olmalı.
Kendi saçın.
Kendine bak.
Ben de demin yürürken aynı şeyi gördüm. Şurada mesela bir arkadan gözüküyor.
Başka bir şey, başka bir şey olacaksın ve gerçekten bu ayakkabılarla o korkunç elbise gibi kombinlemişsin ya, nefret ettim.
Hmm. Çok açıkça söyleyeceğim. Evet, ben de ayakkabıdan çok mutlu değilim.
Giymeyeceksin o zaman.
Korkunç elbiseni.
Evet.
Giymeyeceksin.
Dediğinizi yapacağım.
Doğru kombinleyeceksin. Vezir de edersin, rezil de. Sen bu elbiseyi rezil duruma sokmuşsun. Korkunç görünüyor. Ama bak belden altını kestiğimde çok güçlü duruyorsun.
Evet.
Onun için yarım puan vereceğim sana.
Teşekkür ederim. Okey.
Buyurun Aslan Hanım.
Ay bütün diyeceklerimi ben de mi sana söyledim, sen söyledin Hakan.
Ama yorumlarınız çok önemli.
Biz siz gelmeden biraz konuşuyoruz.
Aslan Hanım lütfen yorumlarınız çok önemli. Bekliyorum. En azından.
Saçına makyajına konuşsana.
Şimdi şöyle saç rengin, bak saçının boyu çok güzel. O saçının modeli de çok güzel.
Hı hı.
Çünkü benim için o e, ben haç küpeleri demin de söyledim. Çok beğendim. Makyajın inanılmaz güzel. Bugün e, çok Avrupa'yı gözüküyorsun. Yani şöyle baktığım zaman sana çok güzel.
Hı hı.
Saçının renginde ya o sarısında o kadar kötü. Bu, bu kim yaptıysa sana hemen bir an önce kendi şeyine dön.
Çok oldu, bayağı oldu.
En azından bugün bir Avrupa'yı bir
Dur.
Aslında şöyle söyleyebilirim Aslanım.
görünüş var yani bir şey var şu an.
Aslında gerçekten benim tarzım, ben siyahı çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz biliyorum az çok. Benim aslında tarzım genel olarak bu. Ama şimdi burada biraz bir şeyler üretmeye çalıştığımız için...
Tarzım bu dersen bak puanımı yüksek yazacaktım, geri düşürürüm.
Hayır hayır.
Tarzım buysa al işte al.
Hayır hayır bundan bahsetmiyorum. Ee, Avrupa'yı görüntüden bahsetti ya Aslan Hanım.
Canım Şebnem Ferah'la, Şebnem Ferah'la Seher Dilovan aynı bedende olmaz. Hep söylüyorum bunu. Anladın mı?
Evet, okey.
Belden üstün Şebnem Ferah, belden altın Seher Dilovan.
Bu konuda bir şey söyleyeyim. Evet, ayakkabı konusunda haklısınız.
Çok merak ettim puanını.
Ne olur güzel bir şey verin bugün, ne olur. Size güveniyorum Aslan Hanım, size güveniyorum.
Işığını yak.
Yok hayatım bana çok güvenme yani. Ben sana şimdi şöyle... Ee,
Dünden daha iyisin ama.
tabii tabii.
Teşekkür ederim. Daha iyi olacağım.
Bir kuple. Bir pirinç
Daha iyi olacağım.
Şimdi çeviriyorum.
tanesi.
Çevirdin mi?
Bir pirinç tanesi kadar mı sadece?
Çevirmedi. Heyecanla bekliyoruz.
Hadi bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aa, teşekkürler.
Ne verdi?
dokuz puan.
Çok beklediğim bir puan olmadı ama olsun. Teşekkür ederim.
Ha bir bu hale ne bekliyordun acaba?
Evet. Biraz daha yüksek bekliyordum.
Çok iyi.
Hadi tamam
O zaman
Ay
yıkıl.
alkışlarla gidiyoruz.
dur gitmesin, bir şey söyleyeceğim.
Toplayıp geliyorum.
Söyle.
Aa evet.
Ben geliyorum.
Evet, beraber
Vallahi
Ya.
yorumlayalım.
Olmaz ama sen de kaşınma, geç şuraya.
yapacağız bunu. Ama aynı parça. Ay lütfen Allah aşkına bir saniye şöyle çık çık çık.
Senin kolundakini ben şu anda gördüm. <laughs> Demin gör.
Aa!
Aa Hande de takmış koluna.
Ben bununla pozlarımı verdim. Şöyle sallıyorum bunu yürürken böyle bir ayakkabımla falan. Ha?
Ayakkabın çok daha.
Gerçekten, gerçekten yorumlayabilir misin?
Hadi. Şimdi aynı aynı birbirine benzer parçalar.
Bu aynı mı bu kıyafet? Değil ya, benzer.
Hayır, ya benzer bir parça farklı yorumlanmış.
Ben kutumu açayım.
Lütfen Hakan Bey'den gerçekten çok merak
Ha bir
Ben kutumu
ediyorum.
şey öğrenelim.
açayım.
Bir şey öğrenelim mesela.
Evet, evet. Neyimiz eksik, neyimiz fazla?
Yani
Bak senin kombininde tek doğru olan şey benim için onun içinde mayo giymiş olman.
değil mi? Çünkü Kendall Jenner'dan gördüm.
Ben o kadar cesaretli olamadım.
Ama aşırı farklı. Aynı elbise, aynı tarz, aşırı farklı iki tarz bu arada yani.
Bu arada, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada senin elbisenin yakası daha güzel onunkinden.
Çok farklı.
Hmm.
Evet.
Benimkinden mi?
Mesela onun içinde mayo çok daha iyi durur.
Bir daha mayo giy gel. Tabii fiziğine güveniyorsan.
Yani burada mesela o tarz şeyler yapabiliyor muyuz? Böyle mayolar
Senin hayatın eğer senin yarıştığın programdaki sunucun bu kombini yapabildiyse sen de yapabilirsin.
yapabiliyorsa.
Bak görüyorsunuz değil mi Eda'yı?
O zaman mayolar geliyor arkadaşlar. Hazırlanın.
Hayranım ya. Tam kadını yarattı.
E zaten bence bir konseptlerden biri de beach olsun.
Kesinlikle ben hazırım.
Bayağı.
Hazır mısın?
Kesinlikle.
Aa, süper.
Ha?
Bikini body olarak.
İstiyorsun.
Tamam hadi.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ay dur be, ver bir müzik bir böyle şöyle bir iki.
Aa, puanlamıyor muyuz?
Ha? İki dans edelim.
Sen biz gidince sen <laughs> yürü
Puanlamıyor muyuz?
Ha? Işıl ışıl kız, biz düğüne gelmişiz.
arkadan. E dans sakın, sakın dans.
Ha? İki düğüne gelmiş.
Evet. Jenny, Jenny.
Birinizi güzel kesiyordu ama demek ki.
Hayvanı ne hale getirdiniz?
Bak, Jenny şık olmayan insanlara karşı rüküş, rüküş, rüküş.
Havlu asmadım zaten. Rüküş deyince havlıyor.
Rüküş, rüküş, rüküş.
Çok iyi.
Tamam, tamam aşkım, tamam.
Tamam.
Şık, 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 tamam, şık.
Elif de de podyumda.
Me tienes loco enamorado, como un niño siempre ando ilusionado. No. Baby, si me lo permites, yo estaré siempre a tu lado. Ven y vámonos, juntos solo vámonos. Los labios rozándose tiernamente mirándonos, así que solo baila.
Tekrar hoş geldin Elif.
Tekrar hoş buldum.
Bugün podyumun açılışı ve kapanışını sen yaptın.
Evet. Biraz öyle oldu.
Peki bakalım bugünün konseptiyle. Öncelikli olarak takım arkadaşların seni beğenmiş mi? Gizem parmak kaldırıyor. Gizem.
Aslan Hanım'ın e, tüy sevmediğine dikkate alıp diğerini içeri sokmanı çok sevdim. Bunu ben yeni gördüm.
Onu da görmeden bir de.
Evet.
Hani gördü de kalem al.
Yok, yok.
<laughs> hani Artık seviyor mu dedi ne de ama o dün beni görmedi.
Evet, onu içeri sokmanı çok sevdim.
Yok,
Bana sadece bilekliğin fazla geldi kolyende de olduğu için. Bir de çantanı çok sevmedim ama çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Yalan.
Melis, takım arkadaşları hararetle ne söyleyeceksiniz? Görmediniz mi Elif'in ne giydiğini?
Gördüm ama ben bunu söylemeden edemem. Ayakkabısının topuğu o kadar güzel ki bence. Çok güzel görünüyor. Arkadan yürürken bayıldım yani o görüntüye.
Prenses.
Bence Elif bu kombine ve e, üşüyorum ama konseptinde giydiği kombiniyle şov yaptı. Önceki kombinlerine göre çok çok iyi bence.
Takım arkadaşın olduğun için gurur duyduğunu gözlemliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet,
Peki rakip takımdaki arkadaşları aynı fikirdeler mi? Funda?
Ee, çok güzel gözüküyorsun ve çok güzel bir hamle yapmışsın. Kocaman oraya taşlı bir yılan bilekliği taktığın için tüyleri içeri saklamışsın. O çok güzel bir detay bence. Hem tüy hem o yani çok yorardı. Evet, birazcık fazla duruyor çünkü hem ceketinde taşlar hem kolun tüylü takıların ama taşıyorsun, güzel olmuşsun.
Ya ben aslında şeyi, ben takı, takı takmayı çok seviyorum ve taşlı şeyleri çok seviyorum. Hani şimdi bunu hep en başında söylüyoruz ya, mesela senin tarzın biraz daha sade ama ben taşlı şeyleri takmayı çok seviyorum hayatım boyunca.
Evet, küpelerini takmamışsın, çok güzel küpe takmışsın.
mesela evet belki fazla geliyor olabilir ama bana mesela fazla gelmiyor açıkçası, ama teşekkür ederim.
Küçük küpelerin çok güzel olmuş bu arada.
E, küpeleri abartmadım, evet. küpeler orada biraz küçük kalsın istedim.
Evet, çok güzel olmuş.
Sema.
Boynundaki kolyesi çok güzel, ceketindeki taşlarla çok iyi duruyor ama kolundaki çok fazla, çantan hiç olmamış. İçindekini sevemedim. Yani içine yine böyle açık, yani beyaz yine olabilir ama içindeki o ce- yani e, ceketlerle uyduramadım nedense.
Ve sadece ceketi de giyebilirdin.
O bileğindeki olmasa.
Ya işte bunu tek başına böyle yapıp çıkmak e, bence çok, doğal.
Böyle de
Böyle de çok güzel.
çok,
Böyle de çok
Böyle de çok Birazcık daha klasik bir çanta olabilirdi.
tabii böyle de yapabilirim ama hani ben istersen bunu kapatabilirim.
Hani bu çok fazla spor geldi gibi bana.
Ama rengi sana çok yakışmış.
Ne olur yorum yapmak için yorum yapmayın. Mantıklı yorumlar yapın. Ve birbiriniz, hepiniz aynı şeyleri söylemeyin. Ucu hep aynı şeye çıkıyor. Boşuna saatler ilerliyor. Net, düzgün yorumunuz varsa yapın, yoksa yapmayın.
Peki Elif de de jüri karşısına.
Tamam, dünkünü de bugün gördük. Hande'nin dediği gibi sen açtın, sen kapattın ama açtığın kadar başarılı kapatamıyorsun benim için.
Hı hı.
Ortalamasın.
Okey.
Bu kadar.
Bu kadar. Okey. Ee, şimdi sevdiğim detayların var. Elif hoş geldin <laughs> tekrar.
Hoş bulduk.
Sevdiğim detaylarım var. Bir de hiç sevmediğim detaylarım var. Biri tüy. O tüy mesela Hakan'ın yorumu bittiyse onu bir içeri alalım birincisi.
Tabii. Çok fazla tüy oldu değil mi artık?
Yani çok fazla. Yani hayır hayır tüy de değil. Taş, taş, tüy. Oradan bir hareket var. Gerek yok yani o tüy ne alaka orada yani. Şimdi evet bir renk zaten patlak bir renk.
Hı hı.
Taşlar ilgi çekiyor. Buranda bir dövme var zaten hemen.
Onu, onu size şöyle küçük bir açıklama yapabilir miyim?
Tabii.
Ee, ben bir arkadaşım yeni dövme yapmaya başladı ve ben model olarak ben kendimi gerçekten harcattım.
Ve sen yazı tahtası gibi.
Şu anda onu sildiriyorum. Çok yakın bir zamanda yaptırdım bu arada yarışmadan önce. Kapatma yani cover up bir şey yaptıracağım. Ondan nefret ediyorum şu an.
Sildirmeye başladı mı? Seansların başladı mı?
Yok sildirmiyorum. Siliniyor. Hiç krem falan sürmeden bakımını yapmadım. Silinsin diye dövmeci öyle önerdi. Şimdi bunun üstüne cover up yapılacak. Çünkü nefret ediyorum kapatmak.
Ha başka bir şey yapacaksın. Ha, okey.
Mecburen.
Full sildirmek istersen.
Keşke alnıma yaptırsaydım diyorum. O kadar yani güvenip buraya dövme yaptırılır mı?
Okey.
Maalesef.
Ee, ayakkabılarını hiç beğenmedim. Ee, çantanı da beğenmedim bu kıyafette. Takımın okey olabilir. Ama çok e, iddialı bir şey yok.
Hı hı.
Ee, normal averajsın benim için yani.
Ya takım biraz fosforlu olduğu için çantada ve ayakkabıda çok fazla bir şey renk katamadım yani açıkçası. Hani pembe falan da belki hani bir küpede genelde fosforlarda seviyorum, yakışıyor ama çok fazla fosforlu olduğu için bir de taşları olduğu için fazla bir renk katmak istemedim. Sönük kalsın istedim.
Ya pantolonun paçası da birazcık şey mi iniyor ya? Bir tık daha böyle bilmiyorum pantolon
Düz mü iniyor?
bilmiyorum o ayakkabıyla o paçada beni rahatsız eden bir şey var.
Sevmediniz.
Ne olduğunu ben bilemiyorum şu an. Ee, dediğim gibi standart bir şekil. Hmm, okey.
Teşekkür ederim.
Okey, ben puanımı vereyim. Beş.
Ben de aynı. Aver, zaten averaj dedim. Tam ortada.
Teşekkür ederim.
Beş.
Evet, on puan. Alınan bu puanla birlikte. Gel bir seni yerine alalım. Gel bir seni yerine alalım Elif'te de.
Kaç oldular? Ah, kırk dokuz.
Şimdi günü tamamlıyoruz kızlar.